Allah. Arkaya çekti kız kendi kendine. Ücretsizinden.
Tamam.
Tamam, eline bir şey yapışmış. Eline bak, eline boya yapış. Sürme o elinde benim arabama.
Yapışmadı, yapışmadı. Sürmedim, sürmedim de bak, sürmedim vallahi sürmedim.
Elini yık önce.
Tamam yıkayayım, bekle. <laughs>
Ayağına mı geldi? <laughs> Pardon.
Kafandan vurdum.
<laughs> Lan saçın olmuş. Abi saçım nasıl olmuş? Alıp ikisini karıştırıp ekmek yapıp reçeli de alıp sabah kahvaltısını sana ikram etmek istiyorum.
Ediz.
İniyorum.
Acil git, acil git.
Reçel mi?
Durumu kötü. Ama bence Ediz şu anda seyahate bitmesini istemez. Ben öyle söylüyorum nedense.
Yok, yavaş git yavaş, sarsılmayalım.
Yavaş mı gideyim?
Sikeyim böyle hayatım ben.
Şu arazi vitesini kapatayım da bir.
Leon sende durumlar nasıl?
Ben kötüyüm.
Leon kucakta iyi misin?
Yok gibi bir şey yani.
Evet hocam ama iyi atlatıyor.
İyi atlatıyor ha.
Değil mi?
Aynen aynen. Annesi çocukken çok iyilik suyu içirmiş bunu.
Evet, Allah tarafından koruma büyüsü yapılmış.
Şimdi.
Bırakacaktım.
Sen Türk olsaydın müdür bizi şurada bir tükür be demen lazımdı ama almadı. Olur, o da olur zaman.
Müdür beni bir şurada bir tükür. Hatta
Tükür bakayım bir de. Tükür bakayım bir de.
Püh.
Ama toparlaman lazım önce.
Kapı.
Bak.
Ay, İncem. Ediz.
Efendim.
Görüşürüz, haber veririm sana ben. Eğer buralarda olursam.
En son böyle dediğinde Amına koyayım, Lambo, şeytan, M4, kıçı kırık arabanın önünü kapattık ya. Adam vursa amına koyayım kâra geçecek.
Harbiden.
Ki seni yemek istiyorum ama kalbimden aşağı inmeyeceğini bildiğim için yemek istemiyorum bir yandan da.
Cinsiyet değiştirip seni sikmek istiyorum burada.
Aha.
<laughs> Abi ne yaptın?
Ah, teşekkür ederim.
Leon. Leon yemedin mi nani?
Ben nane yesem yarrağı yedim yarrağı.
Chat gördünüz abi. Ghost Rider. Yok abi. Ghost Rider. Yapacak bir şey yok. İçinde sürücü yok abi. Bir şey yapamam yani. Bak içinde sürücü yok onun.
Güzellik başıma neler açar acımaz hiç ah güzellik. Güzelden daha güzelsin, gülmez ki bu yüzüm hiç. İzlerim sabahlara kadar seni ben süzerdim. Benimle daha güzelsin, bilmezdim bu güzellik. Başıma neler açar acımaz hiç ah güzellik. Güzelden daha güzelsin, gülmez ki bu yüzüm hiç. İzlerim sabahlara
Olmamış daha.
O zaman hadi bir daha.
Atamadım.
Çilekli lollipop,
Ananı sikeyim, hiç sevmiyorum.
limonlu lollipop,
Ben de
Ben ufak ufak
karpuzlu lollipop, seversin aşkım. Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım. Ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli.
Benzin alayım devam edelim.
Ediz, yürü hadi yürü.
<laughs> Benzinim bitti. Benzin alayım devam edelim.
Tamam yürü hadi yürü al.
Tamam alayım. Yok ya, baktım ceplerimi kontrol ettim de. Tamam. Altındaki arabayı alıp bir daha vermeyecek misiniz?
Yani iki defa veya üç defa aynı hata yaparsan altındaki arabayı alırım, el koyarım.
Bundan sonra kimse buna binemeyecek mi gerçekten?
Binemeyecek. Sadece ben binebileceğim çekerken.
Olur. Ben kaçayım. Sadece komiseriniz binecekmiş çekerken abi.
İyi bakalım, dikkat et.
Gözler tanrısı mısın be? Ogo be. Ya. Salaksın ki.
Ya şapşiksın ki.
Ya salaksın.
Sensin o.
Orospu çocuğu.
Ne? İnsan sevdiğine sövermiş.
Evet.
Evet, sevdiğini de sikermiş.
Olur.
Gerçek kanunu
Ama öyle değil.
Nasıl?
Hayır, birazcık daha tiz.
Ama sondakini kaçırmamanız lazım.
Ne var sonda?
Tamam.
Oldu oldu.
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 Tamam.
Oldu. Hadi.
Helikopter sürmeye benzemez.
Hocam Ediz Bey'i bıraksak mı?
Michel kolunu çek Michel, ne olur.
O tuttuğun kol Michel'in kolu değil Ediz. Nereye tutuyorsun?
Kol ama değil mi o?
Değil.
Siz ne bok yediniz burada jugullarla? Ne işiniz var sizin dağda bayırda? Ölmek...